Oyuk. Yazan Guy de Maupassant. Seslendiren Nimet Olcar. Dayak ve yaralar ölüme neden olmakla, işte yorgancı Bay Leopold Renard'ı ağır ceza mahkemesine çıkaran belli başlı suçlama buydu. Katilin çevresinde ölenin dul karısı Bayan Flameş, oymacı Louis Ladro ve kurşuncu Jean Durden başlıca tanıklar. Yanı başında da kendi karısı. Karalar giyinmiş, bodur, çirkin bir kadın. Sanki kadın kılığına girmiş bir dişi maymun. Bakın Renard Leopold acıklı olayı nasıl anlattı. Tanrım, bu öyle bir yıkım ki hem istencimin dışında oldu, hem de her bakımdan ilk kurbanı ben oldum. Şimdi anlatırken her şey kendiliğinden anlaşılacak Bay Başkan. Ben komşularımın, hatta hani her zaman keyfi yerinde olmayan kapıcı kadının tanıklık ettikleri gibi on altı yıldan beri aynı caddede yorgancılıkla uğraşan namuslu bir iş adamı, herkesin tanıdığı, sevdiği, saydığı, değer verdiği bir kimseyim. Çalışmayı severim, tutumlu olmayı severim, namuslu insanları ve masum eğlenceleri severim. Ne yazık ki beni yakan da bu oldu. Fakat işe istencim karışmadığından kendi gözümden düşmüş değilim. İşte beş yıldır şu gördüğünüz karımla her pazar gününü gider Poissy'de geçiririz. Oltayla balık tutmayı sevmemiz bir yana bu bize hava da aldırır. Fakat balığı da delicesine severiz ha. Bu düşkünlüğü bana Melia Kaltabanı aşıladı. Ama o bu işe benden daha tutkundur. Zaten bu olayda şimdi göreceğiniz gibi bütün kötülük ondan geliyor. Ben hem güçlü hem de yumuşak bir adamımdır. İki metelik için sorun çıkarmam. Fakat o, ah o, öyle hiçbir şey değil gibi görünür, ufak tefektir, çelimsizdir ama bir sansardan daha zararlıdır.
Meziyetleri olduğunu da yadsımam. Hem de bir tüccar için önemli meziyetleri vardır. Fakat huyu, hele ortalıkta bundan bir söz edin. Hatta demin benden yana tanıklık eden kapıcı kadına sorun. Size söyler de söyler. Her gün yumuşaklığımı başıma kakar, işte ben şunu yapmazdım, işte ben bunu yapmazdım. Onu dinleseydim Bay Başkan, ayda en aşağı üç kez yumruk yumruğa vuruşmam gerekirdi. Bayan Renard söze karıştı. Aman durma söyle, son gülen iyi gülecek. Adam tatlılıkla kadına döndü. Ne çıkar, dedi. Mahkemeye verilen sen olmadığına göre sana karşı konuşabilirim. Sonra yine yüzünü başkana çevirerek, sürdürüyorum. İşte her cumartesi akşamı, ertesi sabah ortalık ağarır ağarmaz balığa çıkmak üzere Poissy'ye gidiyorduk. Bu bizim için, nasıl derler, ikinci bir huy yerine geçen bir alışkanlıktı. Üç yıl oluyor. Bir yer bulmuştum. Ama ne yer? Gölgede hiç değilse sekiz, belki de on ayak su. Yahut evet, kıyı toprağının altında ayrıca delikleriyle bir oyuk. Gerçek bir balık yuvası, bir balıkçı cenneti. Bu oyuğu Bay Başkan adeta kendimin sayabilirdim. Çünkü oranın Kristof Kolomb'u bendim. Bunu yörede herkes biliyordu. Karşı çıkmadan herkes, "Aa, orası Renard'ın yeri" diyorlardı ve oraya kimse gelmiyordu. Hatta üstüne alınmasın, başkalarının yerine konmakla ün kazanan Bay Plumo bile. Onun için yerimden emin, oraya mal sahibi gibi dönüyordum. Her cumartesi Poissy'ye varır varmaz da karımla birlikte Dalila'ya biniyordum. Dalila kayığımın adıdır. Furnez'e yaptırdığım kayık. Hafif ve sağlam bir şey. Evet, Dalila'ya bindiğimizi söylüyordum. Yem serpmeye çıkıyorduk. Yem konusunda benim gibisi yoktur. Arkadaşlar bunu pekala bilirler. Ama siz ne yem kullandığımı soracaksınız. Yanıt veremem. Bu konu olayı hiç ilgilendirmez. Yanıt veremem. O benim gizim. Bunu bana soranlar iki yüzden çoktur. Çenemi açtırmak için kadehcikler mi, balık kızartmaları mı, balık yahnileri mi ikram etmediler. Fakat balık gelecek diye bekleye dursunlar. Ya pusulamı öğrenmek için arkamı çok okşadılar. Ama bunu karımdan başka bilen yok. O da benden çok söyleyecek değil. Öyle değil mi Meli? Başkan sözünü kesti. Bir an önce konuya gelin. Sanık yeniden başladı. Geliyorum, geliyorum. İşte sekiz Temmuz Cumartesi günü beş yirmi beş treniyle Poissy'ye yollanıp her cumartesi olduğu gibi yemekten önce yem serpmeye çıktık. Hava ertesi günün güzel olacağını gösteriyordu. Meli'ye yarın mis mi mis diyordum. O da öyle görünüyor diye yanıt veriyordu. Bundan başka hiçbir şey konuşmadık. Sonra yemeğe döndük. Hoşnuttum, susamıştım. İşte her şeye bu neden oldu Bay Başkan.
Meli'ye, bak Meli dedim, hava güzel. Acaba bir şişe pamuk takke içsem mi? Bu hafif bir beyaz şaraptır. Ona böyle bir ad takmıştık. Çünkü çok içilirse sizi uyutmaz ve pamuk takke yerine geçer. Anlarsınız ya. O bana, kafana koyduğunu yaparsın ama yine hastalanırsın dedi. Yarın da kalkamazsın. Bu itiraf ederim doğru, akıllıca, sezişli bir yanıttı. Bununla birlikte kendimi tutamadım. Şişemi içtim. İşte her şey bundan oldu. Sonunda uyuyamadım. Allah layığını versin, o üzüm suyundan pamuk takke ta gecenin ikisine kadar tepemde kaldı. Sonra pat uyudum. Hem de İsrafil surunu öttürse duymayacak gibi uyudum. Sözün kısası karım beni saat altıda uyandırdı. Yataktan atladım, çarçabuk kısa pantolonumu ve iş gömleğimi giydim. Yüzüme bir avuç su, hadi Dalila'ya. Ama çok geç. Ben oyuğa vardığım vakit onu kapmışlardı. Bu hiç başıma gelmemişti. Bay Başkan, üç yıldan beri hiç. Bana malımı göz göre göre çalıyorlarmış gibi bir hal oldu. Vay canına, vay canına diyordum. Bir yandan da karım dalıma binmeye başladı. Nasıl? Pamuk takkeni içtin mi? Gör şimdi sarhoş. Hoşuna gitti mi koca hödük? Hiç tınmıyordum. Bütün bunlar doğruydu. Bununla birlikte artıklardan yararlanmaya çalışmak üzere o yerin yanında kıyıya çıktım. Belki de o adam bir şey tutamazdı ve oradan giderdi. Bu beyaz keten giysili, geniş hasır şapkalı, ufak tefek birisiydi. Onun da karısı vardı. Arkasında iş işleyen şişman bir kadın. Bizim oranın yanında yerleştiğimizi görünce bu kadın kıyıda başka yer mi yok sanki diye mırıldandı. Hırslanıp duran benimki de yol yordan bilen insanlar başkalarının yerine çökmeden önce bir sorup soruşturur yanıtını verdi. Hırgür istemediğim için kendisine sus Meli dedim, aldırış etme, hele görürüz. İşte böyle. Dalila'yı söğütlerin altına çekmiş, kendimiz de inmiş, Meli ile omz omza tam öteki çiftin yanı başında balık tutuyorduk. Burada ayrıntıya girmeliyim Bay Başkan. Beş dakika oldu olmadı, komşunun oltası iki kez üç kez dala koydu. Sonra da hop budum kadar bir balık çıktı. Belki de biraz daha küçük fakat hemen hemen o kadar. Yüreğim çarpmaya başladı. Şakaklarımı ter bastı. Meli de üstelik nasıl sarhoş gördün mü dedi.
Bu aralık Poissy bakkalı Bay Bro, bir kaya balığı meraklısı, kayıkla geçti ve bana seslendi. Yerinizi mi almışlar Bay Renard? Kendisine, evet Bay Bro, dünyada yol yordan bilmeyen görgüsüz adamlar da var yanıtını verdim. Yandaki ketenli bücür işitmemiş gibiydi. Karısı da öyle, o şişman karısı, o dana. Başkan sözünü ikinci kez kesti. Dikkat edin, dul bayan Flameş'i aşağılıyorsunuz. Renard özür diledi. Bağışlayın, bağışlayın, heyecana kapıldım. İşte bir çeyreğe varmadan ketenli bücür bir balık daha tuttu. Hemen arkasından bir daha ve beş dakika sonra bir daha. Artık benim gözlerim dolmuştu. Üstelik Bayan Renard'ın da içinden kaynadığını duyumsuyordum. Bana boyuna laf yetiştiriyordu. Ah miskin, görmüyor musun? Balıklarını çalıyor. Görmüyor musun? Sen hiçbir şey tutamayacaksın. Kurbağa bile. Hiç, hiç, hiçbir şey. Bak, avuçlarım yanıyor. Yalnızca bunu düşünmekten. Ben kendi kendime öğleyi bekleyelim diyordum. Bu otlakçı yemeğe gider, ben de yerimi ele geçiririm. Çünkü ben Bay Başkan her pazar oralarda yemek yerim. Diyeceğimizi Dalila ile götürürüz. Hah, işte saatte öğleyi çalıyor. Fakat hainin gazeteye sarılı bir pilici varmış. Hem yerken bir balık daha tuttu. Biz de Meli ile çarçabuk bir iki lokma yedik. Adeta bir şey yemedik. Hiç iştahımız yoktu. Bunun üzerine sindirim için gazetemi aldım. Her pazar şöyle su kıyısında gölgede Jilbila'yı okurum. Pazar Kolombi'nin günüdür. Bildiğiniz makaleler yazan Kolombi'nin. Bu Kolombi'ni tanıdığımı ileri sürerek Bayan Renard'ı kızdırmayı alışkanlık edinmiştim. Oysa aslı yoktur. Kendisini tanımam. Hatta görmüş bile değilim. Neyse, güzel yazar. Sonra bir kadın için pek damdan düşercesine şeyler söyler. Ben hoşlanırım. O tür yazı yazan çok kimse yoktur. İşte karımı kızdırmaya başladım. Fakat o hala hırçın, hemen küstü. Onun için sustum. Tam o sırada buradaki tanıdıklarımız Bay Ladro ile Bay Dürden ırmağın öbür yanından geldiler. Birbirimizi gözle tanırız. Bücür yine balık tutmaya koyulmuştu. Öyle tutuyordu ki ben tir tir titriyordum. Karısına yer olağanüstüymüş, buraya her zaman gelebilirim Desire demeye başladı. Sırtımda bir üşüme duydum. Bayan Renard habire yineliyordu. Sen adam değilsin, sen adam değilsin. Damarlarında piliç kanı var. Birdenbire kendisine bak dedim, kalkıp gitmek daha iyi olacak. Yoksa bir münasebetsizlik yapacağım. O burnuna bir kızgın demir koymuş gibi boyuna üzerime üflüyordu. Sen adam değilsin. İşte şimdi de kaçıyorsun. Kaleyi teslim ediyorsun. Bazen sen de.
Bu sözlerin içime işlediğini duydum. Bununla birlikte kendimi kaptırmadım. Fakat öteki bir sazan tuttu. Hiç de öylesini görmemiştim. Ama hiç. Ve karım sanki düşünüyormuş gibi yine yüksek sesle söylenmeye başladı. Isırganlığını buradan görüyorsunuz. İşte çalma balık buna derler diyordu. Burayı yemleyen biziz. Bari yem için harcadığımız para ödenseydi. O vakit ketenli bücürün duba karısı da yanıt vermeye kalktı. Bize mi kızıyorsunuz bayan? Karım da bunun üzerine başkalarının harcadığı paradan yararlanan balık hırsızlarına kızıyorum dedi. Bücürün karısı da balık hırsızları dediğiniz biz miyiz diye cevap verdi. Sonunda ağızlardan baklalar çıktı ve sıra sövgülere geldi. Aman tanrım, haspalar neler, ne oturaklı şeyler de biliyorlarmış. Öyle bağırıyorlardı ki öbür kıyıda olan iki tanığımız seslenip alay ettiler. Hey susun biraz, kocalarınıza balık tutturmayacaksınız. İşin doğrusu ketenli bücürle ben iki kütük gibi kıpırdamıyorduk. Bir şey işitmiyormuş gibi burnumuz suda öyle duruyorduk. Oysa canına yandığım neler işitmiyorduk. Siz bir yalancısınız, siz bir kevaşesiniz, siz bir ahlaksızsınız, siz bir pisliksiniz. Daha neler de neler. Alimallah gemiciler bile bundan fazlasını bilmez. Birdenbire arkamda bir gürültü duydum. Döndüm. Öteki şişko kadın karımın üzerine şemsiyeyle yürümüştü. Pat pat Meli iki tane yedi. Fakat Meli'nin kızması korkunçtur. Kızınca da vurur. Şişmanı saçlarından bir yakaladı ve şırak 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 tokatları erik gibi yağdırmaya başladı. Ben onları kendi hallerine bırakırdım. Kadınlar birbiriyle, erkekler birbiriyle. Hiç el karıştırmamalıdır. Fakat ketenli bücür ecinli gibi kalktı ve karımın üzerine zıplamak istedi. Ama yok, ama yok. İşte bu olmadı arkadaş. Bu turnayı bir elimle tuttum ve güm güm bir tane burnuna, bir tane de karnına. Adam kollarını kaldırdı, bacağını kaldırdı ve sırt üstü ırmağın içine, tam oyuğun ortasına düştü. Eğer hemen vakit bulsaydım onu kesinlikle kurtarırdım Bay Başkan. Fakat, fakat olanlar azmış gibi Şişko da üstüne gelmiş Meli'yi adam akıllı tartaklıyordu. Öteki gargara edip dururken beri de onun yardımına koşmamalıydım biliyordum. Fakat sudakinin boğulacağını hiç düşünmemiştim. Adam sen de biraz serinler diyordum. Onun için kadınları ayırmaya seyirttim. Yumruklar yedim, tırmalandım, dişlendim. Ne katır şeyler tanrım. Özetle bu iki kancayı birbirinden ayırıncaya kadar beş, belki de on dakika geçti. Döndüm, ortada bir şey yok. Su göl gibi durgun. Ötekiler haykırıyor. Kurtarın onu, kurtarın onu.
Bunu söylemek kolay ama ben yüzme bilmem. Hele dalma kesinlikle hiç. Sonunda barajcı ve kancalarıyla öbür iki bay geldiler. Fakat bu kocaman bir çeyrek saat sürdü. Onu oyuğun dibinde, dediğim gibi sekiz ayak suyun altında buldular. Ketenli bücürcük oradaydı. And içerim ki işler böyle oldu. Şerefsizim, hiç suçum yok. Tanıklar da bu yolda tanıklık ettiklerinden sanık aklandı.